Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Resul hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Kanka 1.4 turbo Cruze'un varmış. Biz de dedik bu Cruze o zaman bir videoyla taçlandırılmalı. Sen de sağ ol tamam dedin.
Teşekkür ederim.
Yalnız videoya başlamadan şunu söyleyeyim. Araban hem çok güzel, dışarıdan renk canlılığı zaten çok güzel. İyi korumuşlar ve 1.4'le aranır abi Cruze. Net yani. Net, bizim memleket bu işi bilmiyor. 1.4'te binilir bu arabaya.
Zaten bilmeyenler 1.6 falan daha çok tercih ediyor ama bilmiyorlar. Hani bilseler zaten
Ya bir de geç geldi 1.4, hani az geldi. Onun da tabii etkisi var ama bu araba gerçekten kardeşim 1.4'te binilir. Şimdi bunun daha önce 1.413, 1.424, 1.424 hatchback ve otomatik olanın videolarını yapmıştık. Bu arabada hatchback bir araba. 1350 kilo, 2013 model sport paket, sport donanım paketiyle geliyor. Bu aracın arkadaşlar 6 ileri manuel şanzımanı var. 1350 kilo ağırlığı var. Üzerindeki motor 1.4 turbo benzinli 4 silindirli. Direkt enjeksiyonlu değil. O yüzden klasik LPG bağlayabiliyorsunuz bu motora. Astra J'lerde gördüğümüz o 140'lık motorun aynısı bu motor. Aracın platformu Delta 2 diye bir platform. Bu General Motors tarafından geliştirilen Astra J'lerle aynı kardeşim bunun platformu. Bir farkı yok. Zaten boyut ve iç tasarım olarak da birbirlerine çok benziyorlar.
her şey uyuyor, parçalar falan zaten.
Aynen uyuyor. Zaten aynılar. Hani uymaları da normal.
Aynen.
Aracın 0-100'ü 9.3 saniye manuel şanzımanla. İsterseniz bunu 6 ileri tork konvertörlü şanzımana da alabiliyorsunuz. Gayet güzel bir performansı var. Zaten halihazırda LPG de var bu arabada 148.000 kilometrede. Kronik problemleri de Astra J ile aynı. Bir farkı yok.
Allah'tan yaptırdık onları zaten. Şu an bir sorun yok.
Onları soracağım. Onları soracağım sana. Şimdi bu araba arkadaşlar dışarıdan baktığınız zaman hatchback bir araba ama daha büyük bir hatchback olduğunu fark ediyorsunuz. 415 litre civarında bir bagaj hacmi var arkada. Kocaman bir bagajı var. Ön tasarımı, arka tasarımı gerçekten müthiş. Sende bir 5 santimlik spor yay varmış. Ondan dolayı biraz basık ve sertiz arabada.
Çekiyor evet.
Biraz sekiyoruz ama 3.5 bir Eibach değil de ben Vogtland severim. 3.5 bir Vogtland kanka kullanırsan buna dersin ki ne kadar yumuşak bir şeymiş.
İnşallah.
Spor yaymış bu dersin. Çok güzel bir performansı vardır Vogtland'ın. Ben hep Vogtland kullandım. Çok da severim açıkçası. Rengi bile güzel abi. Şimdi Blow-off'umuz var bu arada. Onun da kamçısı bir başka oluyor hakikaten. Şimdi arabanın dış tasarımına devam edelim. Dışarıda topuz gibi bu burnu var. O Opel Insignia'lardaki gibi oldukça güzel ve memnun edici bir tasarım şekli bu. Yan tarafta özellikle arka bagaj kapağının birden böyle iniyor olması çok güzel sportif bir tarz katıyor.
Bayağı aynen spor duruyor.
Stoplarınız çok sade ama araba epey bir sportif duruyor. Dediğim gibi arkada bagaj hacmi çok iyi. Arkada kol dayanağınız var. 2 tane bardaklık var. Arka yaşam alanı da gayet güzel. Ben 1.78'im, rahat sığabiliyorum. Herhangi bir sorun yaşamadım. Baş mesafesi özellikle zaten çok iyi. Arkaya doğru biraz yatsa bile yine çok iyi. C segmenti hatchback bir araba için gayet güzel boyutları var bu arabanın.
Aracın ön tarafına geçtiğimiz zaman ön tarafta bu direksiyon tasarımı mükemmel. Zaten Opel grubunda da kullanılan bir direksiyon. Şuradaki kumaşlar biliyorsunuz bugün işte Citroen'lerde, Peugeot'larda çok meşhur. O günlerde Chevrolet bunu kullanmıştı zaten, şu kumaş kaplamaları. Dijital bir klimanız var burada, yarı dijital. Şunlar çevirmeli, geri kalanı tuşlu çalışıyor. İşte Bluetooth telefonunuz var. Burada bir ses sisteminiz var. Bluetooth'la müzik de dinleyebiliyorsunuz. AUX girişi var bu ses sisteminin.
USB falan da var.
USB'miz de mevcut. Burada kol dayanağımız var. İleri geri gidebilen, üstü deri kaplı. İki tane bardaklığınız var. Onun dışında şanzımanımız 6 ileri arkadaşlar. Bir de bunda Eco modu var. Eskilerinde yoktu diye biliyorum Eco modu.
Evet, eskilerinde.
Yağmur far sensörü bu donanım paketinde yok. Hız sabitleme var. Malzemesine gelelim. Şuralar falan hep sert plastik ama şu kumaşlar falan işi çok güzel bir hale getirmiş. Araba biraz böyle kip, hani biraz sıkı duruyor. Öyle de hissettiriyor. Öyle de gidiyor zaten. Gayet güzel. Tabii bunda biraz sert ama normal orijinalinde Astra'lardan falan biraz daha konforlu bu araba.
Yumuşak evet ama işte yaydan alakalı.
Yumuşak bir araba. Aynen, yayın sert ve tabii 5 santim olunca illaki o da ekstra bir şey yapıyor. Onun dışında oturumu çok güzel. Astra J'lerle çok benziyor ama onlardan daha rahat bir oturumu var bu arabanın. Ben bunu daha çok seviyorum oturum olarak onlara nazaran. Bu ilk nesli arkadaşlar. Bunun bir de ikinci nesli var. Şu an hala hazırda üretiliyor ama Chevrolet Avrupa'dan, hani Türkiye'den diye biliniyor, hayır, Avrupa'dan çekildiği için bizde yok maalesef şu an. Şimdi biz esas mevzumuza gelelim ki zaten bu arabanın çok fazla videosu var. 1.4 turboyu anlatalım size. 1.4 turbo nasıl giden makine. Ekstra bir şey yok. Blow-off'um var. Başka bir şeyin yok zaten.
Aynen, yazılım falan yok.
Aynen. Benzindeyiz abi. Çekiş kontrol kapalı. Abi çok güzel de gaz kesiyor.
İşte niye öyle yapıyor ben onu hala anlamadım.
Kanka bunlarda şey olmaz. Honda değil yani. Şöyle hop 140'lara geldik 3. viteste. Yapıştıralım. Bazen ben hızlanmayı kesmemek için hızlı vites değiştiriyorum. Kızıyorlar. Tamam, yavaş değiştireceğim bu sefer. Madem öyle. Yokuş yukarı gidiyoruz arkadaşlar. 160 olduk. Bayağı Dortmund Havalimanı yolunda çıkıyoruz şu an. 170 olduk. Burada hız sınırı yok ve trafiğe kapalı bir alan. 170 km hızla ilerliyoruz. Abi 1.6'lar 1.6'lar mümkün değil, gitmez yani burada.
Abi alakası yok.
Bu ağır da bir araba. 180'i gördük abi. İpleyi dayadık, gidiyoruz arabada. Hakikaten 1.4 turbonun performansı çok çok iyi. Daha 6. vitese atamadık arabayı bu süreçte. Şöyle gelelim abi. Şurada bir viraj yapalım. Bu araba şase yol tutuşu olarak gayet güzel. Şurada bak bir batçık var Resul. Hop. Kanka.
Tamam bak seni sıkıştırmayacağım ama ya sesim gelmiyor mu be abi be? Kara yılan görmüyor mu be? Şöyle yapıştıralım kanka, biraz viraj kasalım. Bak bu arabanın şasisi hakikaten bu motorla kendini bulmuş. Bunun 2.0 dizelleri de var da onun sesi iyi değildir.
Çok seslidir onlar ya.
Aynen bu iyi kanka, bu iyi, bu güzel. Baksana şuna, tabii yay olunca biz her şeyi hissediyoruz, o başka mesele ama araba hakikaten yol tutuş olarak ve direksiyon olarak da öyle. Bak 140'ta gidiyoruz hacı. Görüyorsun değil mi? 140'ta çok güzel yani hakikaten. Hiç böyle yadırgamıyor yolu.
Hakim yola, evet.
Gayet güzel bir araba. Şöyle bir yapıştıralım bakalım. 130 abi. Arka çok hafif. Ama böyle hatırı sayılır bir şey yok. Bak bura güzel bir virajdır. 120 abi. Bak geldik geldik geldik. Kanka çok iyi dönmüyor mu? Vallahi çok güzel. Ve bir de bu 1.4 turbo motor güzel gidiyor.
Tatminkar bir motoru var ya.
Manuel olunca kanka bir de bunun otomatikleri biraz daha zayıf ama manuel olunca gerçekten 108 abi. Bak burada biraz kayarsak kayarız. Aynen böyle kanka. Bak burası da güzeldir. 100 abi hızımız. 3. vites. Ya yürüyor be. Atmosferik seni. Çekil bakalım. Kanka bunda viraj kasması inanılmaz zevkli. Ben bu arabayı çok seviyorum. Abi bir şey var. Bir şey spor kesin gelmiştir. Bak burada 1.4 otomatik i20 70'i geçemiyordu hacı. 130 olduk. Bak gidiyoruz 133. 134. Ağır mağır ama araba da yürüyor ha. Abi siz beni korkutuyor böyle şeyler ya. Bunlar kim abi şimdi?
Birileri gelmiş yine.
Vallahi billahi ya. Bak şimdi mesela 6'ya taktım hacı. Bak 110 kilometre hızdayız. 6. viteste 2100 devirlerde gidiyor ama yokuşta düşüyor. Neden? Şimdi onu anlatayım. Bu 1.4 turbo motor çok güzel giden bir motor olmasına rağmen alt devirleri biraz cansız. Bunda 2500 üzeri devir çevireceğim. Biraz atmosferik karakterli çalışıyor. Bu Opel'lerde de böyleydi ama bu arabada biraz daha bariz belirgin. Belki yazılım farkı vardır, bilmiyorum.
Ya
Kankacığım kronik problemlerinden ben bahsedeyim bu arabanın. Hani bu arabada ne var abi? Üst kapak problemi, sübap problemi. Sübap uzatabiliyor.
evet. Onlarla hiçbir şey yaşamadım.
Onun dışında devir daim problemi var. Zaman zaman motorda yağ su birbirine karışır bunda.
Evet.
Contaların biter erken birazcık.
Öyle.
Onun dışında kartelden yağ kaçırma problemi olabiliyor. Tabii bunlar çok performanslı kullanmayla alakalı. Bunlardan hiçbiri başına geldi mi ve sen gruptan da biliyorsun maliyetleri 3 aşağı 5 yukarı nedir? Hani Cruze alacak olan adama yardımcı olmak adına söylüyoruz bunları.
Tabii ki. Ya ben sizin dediğiniz o üst kapak veya sübaplarla ilgili sorun yaşamadım. Hani bunlar herhalde 1.6'larda daha çok oluyor ama ben sadece devir daim.
Doğru, 1.6'larda hepsinde oluyor yani onlarda neredeyse.
Hı. Onlar da oluyormuş. Ben ama öyle bir şey başıma hiç gelmedi. İnşallah gelmez.
Bir sadece devir daim geldi. Onu değiştirdim. Onun ya maliyet şu an tam hatırlamıyorum ama 300 veya 350 bir şeydi o zaman geçen sene.
Maliyet ne kadardı? Tamam. Peki parça problemin var mı? Hala da Opel servisleri Chevrolet'lere bakıyor.
Evet.
Hani onu söyleyelim buradan, bilmiyor çoğu insan ama bugün götürdüğünüz zaman bir Opel yetkili servisi, Opel servisi derken özel servisten bahsetmiyoruz. Opel yetkili servisi. Mesela Sivas Opel'e, Kayseri Opel'e götürdüğünüzde bu arabanın bakımlarını yaptırabiliyorsunuz. Doğru mu?
Doğru tabii. Ben mesela bunun servisin çağırdığı bir kronik bir sorunu var. ABS sensörü. Onu mesela kendileri değişiyordu direkt. Başvuru yapıyorsun ama benimkinde öyle bir şey yoktu. Ben şasesini girdim. Öyle bir şey yoktu. Parça konusuna iyi değindiniz bu arada. Ben öyle bir şey kesinlikle bir sorun yaşamadım. Burada Sivas'ta Fatih Oto var, Opel. Her parçası var. Zaten Opel J ile her şey aynı. Alt takım Z-Rod'lar işte ne bileyim amatörler her şey aynı. Kesinlikle bir problem yaşamazlar. Yani tavsiye ediyorum ben gerçekten hem performanslı hem de güvenlikli bir araç.
Peki parça maliyetleri mesela bir farı, bir ne bileyim işte stopu, bir çamurluğu, bunlar pahalı mı?
Hı hı. Evet. Ya ben onları şimdi hiç araştırmadım. Hani başıma gelmediği için.
Girelim mi? Mesela bir Cruze ön far yazsana.
Tabii. Ya yine 900 bin vardır bence.
Binse çok iyi kanka.
Yani
14 Corolla vardı bende. 2200 liraydı. Farı kırdım onun.
onları bilmiyorum.
350 liraya far camını değiştirdim. Çok değiştirmişsin dediler. 2250 mi vereydim? Onu da bilemedim ama. <laughs>
Hiç başıma gelmediği için öyle şeyler.
Evet kanka. Bekliyoruz. Ben yazayım mı hatta?
Ben de yazarım da şuradan.
Zaten durdum. Cruze. Stop diyeyim ben de, sen far de. Sağ stop kanka. Gitti gidiyor. Açtık. 282 lira, 412 lira, 233, 375, 536, 1077. Orijinallik duruma göre bak yani bir sürü 401, bir sürü yedek parçası var.
Şeyler var. Burada mesela 540'a var. 530.
Pahalısını da söyle kanka. 587 var.
587 falan var ama bunlar hani orijinal mi bilemiyorum. Bunlar mesela içleri siyahlı olanlar eski kasanınki.
Ya o işte ha işte aynen.
Benimki şeffaf.
Şimdi mesela şöyle, o yedek parçanın yan sanayisinin çok olması da demek ki buna talep olduğu ve bu arabadan çok olduğu anlamına geliyor.
Hı hı. Tabii. Hı hı. Yani sorun olmuyor gerçekten.
Şimdi peki o zaman şimdi yapıştıralım kanka. Müsaadenle. Çekiş kontrolümüz kapalı arkadaşlar.
Aynen.
Abi çok iyi ya. Kanka 93'e attım. İki kişiyiz. Hafif yokuş. Dortmund Havalimanı yolundayız.
Ben 230 demiştim.
Der. Abi 140 4'e attım. Kapadık.
150 yokuş yukarı gayet iyi gidiyor hacı. 160, 170, 5'e attım. Şuna bakar mısın ya? Bak 170 kilometre hızla gidiyoruz abi. Virajı çok güzel. Direksiyonu da hiç bozmuyor. 180 olduk bu arada. Devirdik. 187, 192. Abi araba hakikaten mükemmel gidiyor.
Evet.
Gerçekten çok güzel gidiyor. Yalıtımına birazcık değineyim ben. Arabada arkadaşlar rüzgar sesi 105'ten 110'dan sonra başlıyor. Yol sesiniz var.
Lastiklerimiz ince ama. 45 yani.
Lastiklerle de alakalı ama normaline de ben bunun çok bindim. Onlarda da yol sesi var. Motor sesi geliyor. Astra J'lerden biraz daha bir tık daha fazla geliyor hatta bunda motor sesi ama abi çok güzel. Mesela 143'lerde 145'te 3000 devirde gidiyor bu araba. Hani motor sesi duyuyorsun. 3000 devirde de duyuyorsun.
Yani evet. Biraz
Şöyle birazcık yavaşladığında 120 bantlarında gittiğin zaman şöyle 2500'lerde 2700'lerde çok ciddi bir motor sesin yok. Ama onun dışında 3000 devirde giderken de motor sesini duyuyorsun. Onu söylemek lazım. Onun dışında abi araba hakikaten çok iyi. Hani benzer kronik problemleriyle ki 1.6'larda daha çok var bu problem dediğin gibi.
Onlar da daha çok.
1.4 motor bence kesinlikle tercih edilir. Benim de zaman zaman böyle dönüp o zamanlar acı bunların böyle işte sunrooflu manrooflu ekranlı olanları falan da var.
LTZ onlar. Gerçekten dolu onlar.
LTZ'lerinde mesela bunun ben kaça buluyordum? 57'ye, 30 binde, 25 binde.
Ben 40 bin olduğunu hatırlıyorum.
Beyaz böyle. Aynen ya o paralara falan buluyordum. Şu an peki fiyatları ne Resul?
Ya, şu an 100, 120 civarında başlıyor. 140'a kadar, 145'e kadar var. Temizliğine, kilometresine göre. Gidiyor yani fiyatları ama düşük olan da var. Hasarlıları, ağır hasarlısı vesaire. Şu an ben kendim de satıyorum zaten.
Fiyatlar bu şekilde.
Yani.
Peki kardeşim teşekkür ediyoruz. Eyvallah. Umarım faydalı bir video olmuştur. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.